Aktüel'e yine farklı bir konu ve konuklarla devam ediyoruz sevgili seyirciler. Üniversite mezunu 3 lise arkadaşı bir araya geldi. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencilerinin sayısal derslerdeki sorularını istedikleri saatte kolayca sorup yanıt alabilecekleri bir site kurdu. Adı da ilginç, inekle.com. Kurucularından Tarık Yıldırım ve Selen Karan Aktüel'de konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kurucularından deyince 3 kişisiniz ama 2 kişiyi burada şimdi ağırlayabiliyoruz. İlk fikir kimden çıktı? Yoksa böyle bir araya geldiğiniz zaman üçünüz de bir şey eklediniz, başka bir şey çıktı. Nasıl ortaya çıktı? Nasıl kuruldu bu site?
Fikir bir sene önce çıktı. Yani amaç başından beri üniversitelere ek gelir sağlamaktı. Zaman içerisinde teknik anlamda fikir değişikliğe uğradı. Daha sonra Selen Aslı katıldı. Birlikte bunu hayata geçirmeye karar verdik. Bu şekilde.
Bu şekilde. Şimdi biraz da sizden bahsedelim istiyorum sevgili seyircilerimize.
Tabii.
Tarık Yıldırım, eğer yanlış bir bilgi yoksa lütfen düzeltin.
Yok,
Harvard'da matematik okuduktan sonra Oxford'da da finansal ekonomi master'ını tamamladınız.
doğrudur. Evet.
Cape Town Üniversitesi'nde devam ettiğiniz matematik doktorası sırasında da böyle bir proje, değil mi, hayata geçmeye başladı. Selen Hanım'a da hemen söz vermeden önce kısaca ondan da bahsedelim. Değil mi, hangi kolejdi?
Hampshire.
Hampshire Koleji Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldunuz. Türkiye, Doğu Avrupa ve Doğu Akdeniz bölgelerinden sorumlu Hilton Bölge Pazarlama Departmanı'nda görev aldınız. Ardından Cape Town Üniversitesi'nde MBA yaptınız.
Evet.
Şimdi bu bir sosyal sorumluluk projesi aslında dediğiniz gibi. Yani üniversiteli gençlere bir anlamda gelir kapısı açabilmek. Peki ama nasıl oluyor? Şimdi diyelim ki bir öğrencinin sınavı var. Çalışıyor. Ders kitapları önünde, sorular önünde. Takıldığı bir soru var. Test sorusu ya da başka bir şey. Kimseyi de bulamıyor. Benim yeğenim yapar mesela, bana gecenin bir yarısı da olsa fotoğrafını çeker gönderir. Çözerim, ben de fotoğrafını çekip yollarım. Onun gibi mi bir şey, yoksa böyle Skype aracılığıyla yapılan bir şey mi? Birebir kontak kurabiliyorlar mı?
Aslında ikisinde karışım biraz. Öyle fotoğraf göndermek gibi pasif değil. Bizim bir sanal sınıf modülümüz var. Burada beyaz tahta, Skype benzeri ve video konferans yapısı ve chat ortamı var. Bu üç yapıyı kullanarak birebir ders alınabiliyor. Ve dediğiniz gibi o an çocuk, öğrenci ihtiyacı olduğu an öğretmenler arasından dilediğini seçerek o sayısal sorusunu sorabiliyor. Şu an için sözel dersler yok ama ileride onu da eklemeyi planlıyoruz.
En büyük problem zaten sayısalda.
Sayısal, aynen evet.
Bu şu ana kadar kaç kişi başvurdu size mesela? Yani günlük bir yoğunluk içerisinde Selen Hanım, Kaç kişi başvuruyor? Kaçıncı sınıflardan başvuranlar ağırlıkta?
Öğrenci olarak.
Ortaokul öğrencileri mi, lise öğrencileri mi?
Evet.
Ve tabii yoğunluk hangi dönemlerde oluyor?
Şu an için lise öğrencilerinde bir yoğunluk var. Bizim 20 bin kadar kayıtlı öğrencimiz var sistemde. Bunların %75 kadarı sanırım lise öğrencileri. Ve yoğunluk tabii ki sınav dönemlerinde. YGS öncesi biz Ocak 21'de açıldık. 24 Mart'ta YGS vardı biliyorsunuz. YGS öncesi bayağı bir yoğunluk oldu. YGS'ye hazırlanan öğrenciler tarafından bolca kullanıldı sistemimiz. Ama dediğim gibi sadece sınav da değil aslında. Demin de söylediğiniz gibi yani ödev yaparken, sınava çalışırken de olabilir, test çözerken herhangi bir zaman yani dersle öğrencinin başına derde girdiği an kullanabileceği bir sistem açıkçası bu. Özel ders olarak da yani düzenli ders alan öğrenciler de var buradan. Farklı amaçlarla kullanabiliyorlar tabii.
Tabii yani yoğunluk olduğu zaman aynı hocayı istediğiniz saatte bulamama ihtimaliniz de olabilir. Randevu sistemi mi oluyor? Nasıl oluyor?
Eğer tercih ettikleri bir üniversiteyle eğer kafaları uyuştuysa, anlaştılarsa mesajlaşabiliyorlar sistem üzerinden. Ve yani ortak bir zaman ayarladıkları sürece tekrar aynı saatte istedikleri zaman buluşabiliyorlar tabii.
Şu anda da ekranda da zaten sistemin nasıl çalıştığına dair bir yandan da görüntüler de geliyor. Peki hocaları nasıl buluyoruz? Çok zor olmasa gerek. Çünkü üniversitede okuyan pek çok kişi, özellikle sayısal alanlarda ve mühendislik okuyanların çoğu sayısal sorular üzerinde zaten üniversiteye hazırlanırken uzman oluyorlar.
Tabii.
Aynen.
Aynen.
Hangi üniversitelerden öğrencileri öğretmen olarak buralarda diğer öğrenciler görebiliyorlar? Yoksa başka üniversitelerde oluyor mu? Bütün üniversiteler olabilir mi?
Hı hı.
Bu sitede öğretmen olmak için başvurmak isteyen öğrenciler ne yapacaklar?
Şu an için sadece 4 üniversiteden öğrenci var, üniversiteler var sistemde ders veren. Bunlar Boğaziçi, İTÜ, Yıldız Teknik ve ODTÜ'de okuyan üniversiteler. Hepsi zaten ağırlıklı teknik üniversiteler. Sayısal dersler olduğu için böyle bir seçim yaptık. Ama amacımız zamanla tabii diğer üniversitelere de yayılması İnekli'nin. Ama biz her üniversite, yani başvuru yapanlar mini bir önelemeden geçiyorlar. Sonrasında hepsiyle tek tek yüz yüze görüşüyoruz.
Bir sınava giriyorlar mı bunlar?
Ofisimize belli bir sınav yok yani üniversiteye girerken girdikleri sınavı yeteri kadar
Çünkü evet bu bölümlere zaten Türkiye'nin belli bir ilk %1'ine girmesi gerekiyor bu kişilerin.
Evet, çok zor geliyor.
aynen, evet.
Bir de üstüne bir sınav daha yapılmaz herhalde.
Bir sınav daha yapmıyoruz biz. Evet.
Ama deneyimlerine bakıyoruz, özel ders deneyimlerine, ne kadar istekli olduklarına bakıyoruz. Biraz o iletişimi kurabiliyor mu ona bakıyoruz. İki elemeden geçtikten sonra onun adına bir profil oluşturuyoruz. Bir tane promosyon grafik tabletimiz var, onu veriyoruz. Fotoğrafını çekiyoruz. Son derece profesyonel bir profili oluyor. Sonra başlıyor sistemde çalışmaya.
Peki öğrenciler istedikleri saatte 24 saat boyunca ulaşabiliyorlar mı? Diyelim ki uyuyakaldı bir tanesi. Yani ben bu testi çözecektim, şuraya bırakayım, bir saat sonra saati kurayım, sabah da sınav var ama uyuyakaldı, saati de duymadı ama saat 4 gibi uyandı. Ama sınava az bir süre kaldı, bu soruları bir tanesinin içinden çıkamıyor bir türlü.
Evet.
Saat 4.30'da bulabiliyor mu hocayı?
Yani bugün ne kadar saat 3.30-4 gibi bizim inekle.com üzerinde ciddi ciddi fizik, matematik dersleri işlendi. Yani çevrim içi üniversiteler varsa o an hemen ulaşabiliyorlar onlara. Ama tabii ki bunu bir garanti veremiyoruz. Karşı tarafta online olması gerekiyor. Ama işin güzel tarafı iki tarafta öğrenci olduğu için zaten aynı saatlerde okuldalar, aynı saatlerde internet başındalar, aynı saatlerde ders çalışıyorlar. O yüzden mutlaka ulaşabileceği birini buluyor öğrenci.
İletişim sadece bu site içerisinde oluyor değil mi? Yani birbirlerine cep telefonlarını verebiliyorlar mı?
Evet.
Başka bir şeyler yapabiliyorlar mı? Başka e-maillerini verebiliyorlar mı?
Yani biz karşı çıkmıyoruz ama sistemin amacı tamamen evet.
Daha sağlıklı yürüyebilmesi için bunun üzerinden gitmesi daha iyi galiba.
Evet.
Evet. Yani sonuçta şöyle bir şey var. Yani fiziksel de buluşsalar, o bizim için tabii ki sorun değil ama yine de öğrencinin gecenin bir yarısı dediğiniz gibi o sorunun cevaplanmasına ihtiyacı oluyor. Yani dershaneye de gidebilir, özel öğretmeni de olabilir onun dışında. Ama yine de geri dönüp İnekle'den hani birebir bu desteğe ihtiyaç duyuyor. O yüzden ya bizim sistemimizde her çeşit öğrenci var açıkçası. O yüzden yine ayrı bir hizmete cevap veriyor, ayrı bir ihtiyaca cevap veriyor aslında inekle. Bizim de aldığımız geri bildirimlerden bunun gerçekten bir ihtiyaç olduğunu görmüş olduk öğrenciler için.
Bir yıl oldu değil mi? Bir yıl oldu galiba kurulalı.
Yok, biz bir yıldır üzerinde çalışıyoruz. 2012 Şubat ayında başladık çalışmaya. Ama hayata geçişi Ocak 21, 2013.
Ocak. Şimdi bir sınav geçti üstünden mesela.
Yani 3 ay.
Önemli bir sınav geçti.
Evet.
Geri bildirimler alıyoruz dediniz. Nasıl?
Çok memnunlar. Yani hayat kurtarıcı, ilaç gibi olarak buluyorlar İnekle'yi. O yüzden de biz de ihtiyaç olduğunu bunun daha net bir şekilde görmüş oluyoruz. Yani geri bildirimler gayet olumlu. Velilerden geri dönüşler alıyoruz. Sonuçta onlar da bir yere kadar yardımcı olabiliyorlar çocuklarına.
Aslında onlar da sistemde yer alabiliyorlar. İsterlerse öğrencilere uzaktan dakika gönderebiliyorlar, performanslarını takip edebiliyorlar, almış oldukları derslere göz atabiliyorlar. Hiç öğrenciyi rahatsız etmeden bütün derslerini inceleyebiliyorlar.
Biraz sonra o fiyat konusuna da geleceğiz. Çünkü bunu söylememizde hiçbir sakınca yok. Çünkü sosyal sorumluluk tamamen sosyal sorumlulukla ilgili bir şey. Kar amacı çok gütmeyen bir şey. Bütün zaten fiyatları duyunca sevgili seyircilerimiz sizin bundan ya da ders veren öğrencilerden ne kadar yüzde alıp almayacağını hesaplamaya kalktıkları zaman bile işin pozitif yönü ortaya çıkıyor.
Yok, gitmiyoruz ama. Evet. Evet.
Ama onun öncesinde isim inekle.com hem çok esprili hem de çok anlamlı.
Evet.
Ne yaparız değil mi? Sınavlara çalışırken aynen bir şekilde bunu yaparız.
Aynen. Ya şimdi biz sıkıcı bir web sayfası yapmak istemedik. Ya eğitim sitesi deyince akla genelde böyle ne derler, böyle soğuk yerler geliyor. Biz daha espritüel, böyle sıcak bir atmosfer yaratmak istedik.
Yani sorcevaplayalım.com'dan daha etkin bir isim olduğu belli.
Evet, aynen, kesinlikle. Ve çok Türkçe'ye has bir şey. Güzel bir kelime, esprili. Hoşumuza gitti. Altında biz doldurduğumuza inanıyoruz. Dizaynlı olsun, konsept olarak.
Öğrencilerin de hoşuna gidiyor. Pinekleme inekli diyoruz.
Evet.
<laughs>
Tabii hepsini, yani bilmeyen yok zaten, hepsi yapmayan yok.
Aynen.
Yok, evet. Evet.
Peki saati 15 liraya galiba değil mi bu hizmet?
Hı hı.
Bugün özel bir ders almaya kalksa bir kişi, özellikle matematikte, İngilizce'de bu fiyata mümkün değil.
Evet. Kesinlikle evet.
Yani anca böyle çok büyük 100 kişilik bir gruba bir şey olacak da o zaman da pek bir şey olmuyor, performansı olmuyor.
Düşüyor.
Şimdi ne yapıyorlar buraya girdikleri zaman siz onları yönlendiriyorsunuz tabii.
Hı hı.
O bütün bu siteye girdikleri zaman ne yapacakları adım adım herhalde belli orada.
Evet. Şimdi kısaca anlatmak gerekirse, dakika üzerinden işliyor sistem. Yani bir saat üzerinden biz fiyatımızı lanse ediyoruz. Çünkü özel ders hep bir saat üzerinden söylendiği için karşılaştırma kolay olsun diye. 60 dakikalık paket de alabilir, 20 dakika da alabilir. İsterse 2 saatlik paket de alabiliyor öğrenci veya veli. Ve harcadığı kadar o düşüyor dakikasından, hesabından. Geri kalanını istediği zaman kullanabiliyor. Ve 20 dakika fizik, 20 dakika matematik, 20 dakika kimya desteğini başka başka öğretmenlerden başka başka zamanlarda alabiliyor. Kimyayı kimyacıdan, matematiği matematikçiden öğrenebiliyor. Son derece esnek bir sistem. Ve özel ders olduğu gibi nakit ödeme söz konusu değil. Biz kredi kartı, PayPal, mobil ödeme kabul ediyoruz. O açıdan da bir esneklik katıyor, kolaylık oluyor. Cebinden para bugün çıkmak zorunda kalmıyor.
Bunda velilerin tabii ki burada devreye girmesi önemli. Çünkü ortaokul öğrencisinin kredi kartı olmaz.
Tabii.
Lise öğrencisinin çoğunda da olmaz.
Yok, evet.
Zaten üniversite öğrencisinin de çoğunda yok ama çoğunda da var.
Evet.
Veliler tabii ki bu siteyi destekleyip bir şekilde giriyor.
Kesinlikle.
Peki diyelim ki bitti o kredisi, tam sorunun ortasında bitti. 20 dakikası var, uzun sürdü bir şey ama bitti gibi, böyle Amerika'da alıştığımız gibi hani psikolog saatiniz bitti, <laughs> sona erdi, bir sonraki terapide görüşelim gibi anında bitiriyor mu yoksa sonuna kadar gidebiliyor mu?
Aynen. Birkaç 5 dakika kala bir uyarı çıkıyor. Bak bitiyor, istersen dakika depolayabilirsin gibi. Ondan sonra kesilince genelde mesajlaşma üzerinden devam ediyor. Hani o sorunun cevabını öğretmen ona bir şekilde ulaştırıyor.
Bıçak gibi kesilmiyor yani.
Bıçak gibi kesilmiyor.
Evet.
Evet.
Ya da o uyarı çıktığında anında tekrar dakika istasyonumuz var. Oradan dakika satın alabiliyor. Takviye yapıyor o şekilde.
Bu uygulama özellikle Japonya'da benim duyduğum, daha önce bilmiyorum. Siz tabii bunu yaparken çok daha fazla araştırdınız ama IPTV'lerin çok yoğun olarak uzak doğuda yapıldığı noktalarda da bir dönem uygulanmaya başlamıştı. Hala devam ediyor bilmiyorum. Hatta günah çıkarmadan tutun da işte IPTV dediğiniz zaman çok seçenekli olan şey var.
Günah çıkarmadan tutun da terapiye kadar, işte özel matematik dersinden tutun da karşınızda dans hocası varmış, onun gibi birçok seçenek. Daha Türkiye'de tabii ki IPTV'nin bütün özelliklerini ve nimetlerini göremediğiniz için belki o geldiği zaman çok daha fazla, sizin de sitenize çok daha fazla katkısı olacaktır. Evet. Şimdilik sayısalla ama sözelle ne zaman?
Sözelde bir talep alıyoruz. Açıkçası yani kesin bir şey söylemiyoruz onunla ilgili ama aramızda tartışıyoruz ne zaman eklesek mi eklemesek mi diye. Ama yabancı dil için özellikle öncelikle İnekle'ye ve belki daha sonrasında ayrı bir platform projemiz var. Bakalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ben en azından öğrenciler için böyle bir projenin mutluluğundan bahsedebilirim sevgili seyirciler ve üniversite öğrenci, hem üniversite öğrenciler için hem de gitmek üzere hazırlanan öğrenciler için hepsine hitap ediyor. Elinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir reklam arası vereceğiz. Sonra aktüele devam edeceğiz.